Merhabalar. Bugün başka bir sorunun yine çözümü için buradayız. Ee, bakın böyle silecekler çalıştığında bazen yarıda kalıyor. Bakın yarım bir yerde kalıyor. Yani konumu tamamlayamıyor silecekler. Ee, bunun birkaç sebebi var. Bu kolda bulunan mekanizma olabilir. Bu arabanınki biraz daha manuel, daha elektronik olanları var. Rölesi var. Silecek sisteminin rölesi var. Bu röle, röleden kaynaklanan sorunlar olabiliyor. Bir de bakın her araçta o böyle değil ama bazı araçlarda silecek motorunun hemen burada bir sistem var şu şekilde. Bakın buradaki teller vasıtasıyla silecek motorunun nerede olduğunu, nerede durması gerektiğini e, söyleyebiliyor sistem. Bu da e, bu arabanın da burasında bir arıza olmuş. Burayı biz bakacağız, bunun bakımını, tamirini yapacağız ve silecekler artık yarıda kalmayacak.